Yerine Cumhuriyet yönetimi getirdiler. Yani Anadolu'nun dört bir yanı onlara göre işgal edilmedi. Ondan sonra bir ulusal kurtuluş savaşı gerçekleşmedi. Yapılan şey bir iç isyan. Bu kadar şey olur, gerçekler çarpıtılır. Az önce Sayın Hocam Karen Fogg'tan bahsetti. Karen Fogg'un söylediği bir şey var. Diyor ki bu Türk milletinin tarihinin hakkından gelmek gerekir. AB fonlarıyla gerçekten Türkiye'nin bırakınız Orta Asya'dan gelen kökenlerini araştırmayı, Cumhuriyet dönemi tarihi bile çok ciddi şekilde kurulan tarih vakfı marifetiyle başkalaştırılmak isteniyor. Böyle ciddi bir kültürel tahribatla karşı karşıyayız.
Yani bir tane, iki, bir tane, üç tane vakıf bu kadar yoğun faaliyet içindeyse onlardan kat kat üstün olan Türk Tarih Kurumumuz var. Atatürk Kültür Merkezimiz var. Başbakanlık kuruluşları var. Bunlar da çalışsınlar değil mi?
Hiç kuşkusuz öyle tabii.
Evet. Türk Tarih Kurumu da, Türk Dil Kurumu da, işte bunları anlatacak olan Türk Dil Kurumu da Atatürk'ün bıraktığı paraları aldı, değil mi? İş Bankası'ndan aldı. Epeyce de parası var. Çalışsınlar. İşte Kazım Mirşan ve Haluk Tarcan 1000 tane, 2000 tane, 500 tane kitap basıp onu satacak. Bunlar nasıl yaygınlaşacak? Mümkün değil. Binlerce kitabı bu kuruluşlarımız görevi bu yerine getirsin. Sayın Tarcan.
Evet efendim, şimdi isterseniz yazının doğuşuna biraz bakalım. Kaya resimlerinden bahsetmiştik efendim.
Evet.
Kaya resimlerinde şuna bakacak olursak, gene kalemi kaybettim ben. Şimdi bakın, şu ökeçi diye okunur. Günümüzde keçi olmuştur. Bizim Türkçe'de ök diye okunur bu. Bunun kayaya işlenmesi çok zor olduğu için ök, gök, tanrı ve yönetim anlamına gelir. Yavaş yavaş sadeleştirilmiştir. Şu kısımları kalmıştır. Yani tersine bakarsak B harfi vardır burada. Ök diye okunur.
Yere bakan B.
Evet, yere bakan B. Bunu kenarlarını kaldırırsak K harfi ortaya çıkar. Fakat B olsun, B olsun, K olsun hepsi ök diye okunur. Bunlar birer damgadır. Halbuki Latin alfabesinde bunlar birer harf olarak geçer. Bu B, bu K diye okunduğu için Latin alfabesiyle ön Türk yazısını okumak isteyenler hiçbir şekilde okuyamamışlardır. Şimdi buradan doğan yazıyla atalarımız, demin söylemiştim, 14 binde yazılarıyla tarihe ayak basmışlardır. Şu gördüğünüz yazı Şölgentaş mağarasında Kazım Mirşan tarafından bulunmuştur. Bakın şurada ilk A harfi vardır. Ondan sonra şu görünün işte ilk şekli bu.
Nasıl A o? Pek benzetemedik.
Çünkü birçok şekiller vardı. İlk şeklinde A budur. Birçok şekilleri vardır A'da.
A harfi 16 bin yıl önce bu şekildeydi diyorsunuz.
A olur. A sesi veriyor. Bu şekildeydi. Burada şu gördüğünüz şekil oş diye okunur.
Yani
Şimdi şu el olarak okunur. Bu at olarak okunur. A oş diye bir şey yoktur ön Türkçe'de. Aş vardır. Aş, yemek. Yahut da Tanrı'yı aşma. Aş, el, at. Halkın yemeği anlamına gelir. Bu doğrudan doğruya milattan evvel 14 binde Şilgenski tarafından karbon 14 testiyle tespit edilmiştir. Yani atalarımız milattan evvel 14 binde yazıyla tarihe ayak basmışlardır. Bundan daha muazzam bir şey olamaz.
ayak basmamışlar da burada tarihe el basmış oluyorlar. Ya da parmak basmış oluyorlar değil mi?
El basmış olur. Parmak. Yazı damgalarını vurmuş oluyorlar. Demek ki Türk tarihi bundan 16 bin sene önce başlamıştır. 16 bin sene evvel başlamış olan bu tarih göçler dolayısıyla bütün dünyaya, dört kıtaya yayılmışlardır. Demin de söylediğim gibi 13 binde Doğu Anadolu'ya gelmişlerdir. Şimdi yazıyı yazanlar kimlerdir? Yazıyı yazanlara ön atalarımız ögül ukus derler. Yüksek düşünce sahibi olan kişiler.
Yani felsefenin
Evet, olabilir.
yüksek düşünce felsefe.
Felsefi düşüncede olan kişiler. Netice itibariyle düşünün siz 14 bin yıllarda düşünceyi yazı haline getirebiliyor. Bu muazzam bir kafadır, değil mi efendim? Yani Avrupa'da böyle bir şey olsa kütüphaneler dolusu yazı yazılır. Kütüphane yüzlerce binlerce konferans verilebilir. Ben burada sayenizde ilk defa bunu gösterebiliyorum, değil mi? Bunun bütün halkımıza yayılması, gazetelerine basması, Kültür Bakanlığı'nın bunun üzerinde eğilmesi, yani durmadan konferanslar yapılması, kitaplar basılması gerekiyor. Halbuki burada ben bir kere konuşabiliyorum. Evet, Doğu Anadolu'ya geldik 13 binlerde fakat
Yani biz tarih yapmışız, tarihi oluşturmuşuz yazıyla ama tarih yazmamışız.
tarih yazmamıştı.
Tarihçilerimiz bunları anlatmamış bize.
Katiyen anlatmamış, evet.
Evet.
Atalarımız netice itibariyle kaya resimlerinin tarihi 20 bin olarak tespit edilmiştir. Yani biraz önce söylemiştim. Batılılar Orta Taş döneminde Orta Asya'da konuşulan dilden bahsediyorlardı. İlk kaya resimlerinin Servet Somuncuoğlu'nun ortaya çıkarmış olduğu kaya resimlerinin en aşağı tarihi 20 bin olmalıdır. Ki taş döneminde 20 bin tarihini tabii bizim süper entellerimiz asla kabul etmemektedirler. Çünkü resmi tarihimizde bu tarihlere kadar inmek diye bir şey yok. Bildiğiniz gibi Doğu Anadolu'ya 1071'de geldiğimiz iddia ediliyor. Halbuki doğrudan doğruya 20 binlerden itibaren yavaş yavaş oluşan ve yazıya kadar giden bir kültür var. Ön Türk kültürü ve tarihi bu şekilde çıkıyoruz. Şimdi o zaman Türk kimdir dediğimizde yazıyı başlatan, tarihi başlatan kültürün sahibi diyeceğiz. Dünya evrensel kültürü, evrensel tarihi başlatan kültürün sahibi. İşte burada 14 binde bunu görüyoruz. Yazıyı bulmuş olan halk o zaman okul da açacaktır, değil mi? Yazıyı bulduğuna göre, değil mi?
Bunu bir yerde öğretecek.
Bir yerde öğretecektir.
Öğrettiği yerin adı da okul.
Okul olacaktır. Bunu ilk yapanlar doğrudan doğru ordu kumandanlarıdır.
İlk o.
Önre binbaşı, ondan sonra diğer ötekiler, diğer öteki kumandan Asya.
Onun için de Türk ordusunun Türk yaşamında, Türklerin yaşamında çok önemli bir yeri var. Yani sadece savaşmak değil, kültür olarak.
Kültür. Kültürün kökeni. Ve biliyorsun.
Ordu milletiz lafı sizin söylediğiniz, yaptığınız o saptamadı.
Başka anlamlar, bakın hep bildiğimiz, söylediğimiz, duyduğumuz sözler başka anlamlar kazanıyor bu bilgilerin ışığında.
Tabii. Hı hı.
Evet, bakın şurada mesela Sülyek'te, yani Üst Asya'da Sülyek denen köyde Yazılı Kaya'da bulunan bir yazı var. Bu doğrudan doğruya Ebin Emü Uk Esa karargahı yönetecek personelin okuyup yazmasını bilmesi için yazılmış olan yazı. Bu okulda yazılmış olan yazıyı Sülyek'te kaya üzerinde okumaktayız. Demek ki yazı bulunduğu gibi aynı zamanda yazıyı gösteren okullar da açılacaktır. Peki yazıyı gösteren okullar açıldığı gibi ön Türkler varlık ve yokluk üzerine düşünmüşlerdir. Çünkü Orta Asya'da 80 binlerde ya da 35 binlerde, çünkü karbon 14 yapan kişilerin bilgilerine göre değişmektedir. Orta Asya kişisi, henüz Türk kişisi yok. Orta Asya kişisi 80 binlerde insanüstü bir kudretin varlığını kabul etmiştir. İnsanüstü varlığı bir kudreti kabul etmiştir. Bu zamanla gelişmiş gelişmiş bizim atalarımız gayet tabii bunu kabul etmişlerdir. Fakat henüz ön Türk kişisi yok, Asya kişisi var. Nihayet bu düşünceyi Asya insanı, evet.
Yani Asya insanı mı?
Asya'da Asya kişisi. Ondan sonra bu düşünceyi taşa vurmaya başlamışlardır. Taşa vurma, din kavramı ortaya çıkmıştır.
Yani din kavramı.
Türkler tekten
Kaç bin yılında dediniz? Kaç bin yıl önce?
14 binlerde başlamış olması lazım.
Yani 2000 yılında desek 16 bin yıl önce.
16 bin yıl önce.
Tek tanrı kavramı
İslamiyet, işte İslamiyet'ten 14.500 yıl önce yaklaşık.
14.632 yıl önce oluyor. Bütün dinlerden önce oluyor. Ve bu ne oluyor? Türklerin Tanrı nereden geldik, nereden geldik, nereye gidelim? Ruh nereye gidiyor öldüğümüz zaman? Tanrı bilinde uyusluk halde olan ki ruh yeryüzüne indiği zaman ne oldu? Böylece Tanrı'dan geliş, Tanrı'ya dönüş kavramları üzerinde düşünmüşlerdir. Bu suretle yavaş yavaş filozofinin, felsefenin ilk şeyini atmışlardır, adımını atmışlardır. Ve bunları düşünenler doğrudan doğruya